Arzu Türkuçar, Habertürk Televizyonu. Efendim, size yönelik iki sorum olacaktı. Öncelikle P C R zorunluluğu sonrası test sayılarında kayda değer bir artış oldu mu? Olmadıysa aşısız kişiler test yaptırabiliyor mu, yaptırmıyor mu? İkinci bir diğer sorum ise şehirler arası toplu ulaşımda Türk vatandaşları için P C R zorunluluğu varken neden yabancılar için eleştiri yok eleştirisi var kamuoyunda? Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Teşekkür ediyorum. Yabancılar için de var. Yabancılar için de olacak. Ya aşılı veya P C R. Sonuçta vatandaşımızın güvenliği için yanında oturan yabancı kişi bile olsa onun enfeksiyonu taşıyıp taşımadığı veya aşılı olup olmadığı son derece vatandaşımızın sağlığı için, sağlıkta güvenliği sağlamak için önemli. Bu anlamda sorun yok. Ee, birinci sorunuz, her geçe, her geçen gün sayılar giderek artıyor. Dolayısıyla ben önümüzdeki haftalar bu sayının giderek artacağını, çünkü biz şu an herkesten istemiyoruz biliyorsunuz. İstediğimiz kişiler kimler? Bir, okulda aşısını yaptırmayan öğretmen ve hizmet edenler. İki, uçak, şehirler arası yolculuk, e, sinema, tiyatro, konser gibi alanlar için istiyoruz. Dolayısıyla şu an çok ciddi bir oran oluşturmuyor ama bunu genişlettiğimizde veya bu hareketlilik giderek arttığında bu sayılar da giderek artmış olur. Şu an kapasiteyle ilgili bir sorunumuz da yok. Teşekkür ediyorum.
Hürriyet Gazetesi Meltem Özgenç. Sayın Bakan, öğretmenlerin aşılanması ile ilgili yeni rakamlar nedir acaba? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimizin iki doz aşısını yaptıranların oranı yüzde yetmiş yediyi buldu. En az bir doz aşısını yaptırmış olan öğretmenlerimizin oranı da yüzde doksanı geçti. doksan nokta zannediyorum on dört on beş gibiydi. Bildiğiniz gibi hastalığı Covid geçirenlerin oranı ise yüzde dört nokta dörtlerde. Yani şu an yüzde doksan beşlere yakın aşılanmış olan ve koruyuculuğu olan kişilerden bahsediyoruz. Koruyuculuk tabii iki dozla sağlanmış oluyor. yüzde yetmiş yedi artı dört nokta dört, seksen bir nokta dört gibi koruyuculuk. Ama yüzde doksan dört buçuğa yakın da e, aşılanma oranının olduğunu görmüş oluyoruz. dört nokta dördü ilave ederek söylüyorum. Dolayısıyla bu anlamda da önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bu oranın daha da yükselip ikinci dozların da tamamlanacağını zaten biliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim Öykü Tüccar, N T V. Ee, benim iki sorum olacak. Ee, bunlardan ilki Turkovac aşısına ilişkin e, faz üç çalışmasının devam ettiğini biliyoruz. Hatta Sinovac'la karşılaştırmalı olarak bir çalışma yürütülüyor şu anda. Acil kullanım onayı için çalışmanın bitmesine gerek yok. Hani bunu daha önceki e, BioNTech aşılarında ve Sinovac'larda da tecrübe etmiştik. Ancak çalışmadaki son duruma ilişkin bilgi vermenizi rica edeceğim. İkinci sorum da okullara ilişkin. Yüz yüze eğitim başladı, bir hafta geride kaldı. Siz sistemlerinizi Milli Eğitim Bakanlığı'yla entegre etmiştiniz salgın takibi yapılması için, ancak elinizde veri varsa ilk bir haftada okullarda salgın nasıl seyretti? Kaç öğrenci veya öğretmende vaka tespit edildi?
Şu an için ciddi bir oran olmadığını söyleyebilirim. Ee, biz ayrıca pazartesiden itibaren illerimizde bazı okullarımızda örnek olabilecek okullarımızı da ayrıca öğrencileri de taramak istiyoruz. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bunun dışında Turkovac'la ilgili demin konuşmamda da bahsetmeye çalıştım. Bildiğiniz gibi inaktif aşı olan Sinovac'la birlikte biz bir üçüncü doz çalışması yapıyoruz. Bu üçüncü doz uygulaması zannediyorum yarın bitmiş olacak. Dolayısıyla bu anlamda önümüzdeki dönemde bu iki kıyaslamayla ilgili sonuçlar ve faz üç çalışması da ayrıca zaten devam ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla biz acil kullanım onayı anlamında öncelikle Sinovac'la karşılaştırmalı olan üçüncü doz uygulaması büyük ihtimalle yarın bitmiş olacak. Önümüzdeki haftalar bu konuyla ilgili sonuçları daha net ifade etmiş olacağız. Rastgele, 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 rastgele taramayı yapıp bu anlamda belirtisi olmadan e, toplumda veya öğrencilerimizde e, salgının, e, virüsün yaygınlığını görmek için yapmış olacağız. Pazartesiden itibaren. Teşekkür ediyorum. Evet.
Neşra Dereli, Bengi Türk Televizyonu. Sayın Bakan, dün yaptığınız açıklamada okulların şu an takip edildiğini ve olası bir durumda yeni tedbirlerin alınacağını, daha doğrusu tedbirlerin güncellenebileceğini söylemiştiniz. Bu tedbirlerde merak konusu oldu. Tedbirler ne şekilde güncellenecek, ne gibi tedbirler yolda ve tedbirler güncellenirken bunun kıstası ne olacak? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Ben daha önce de ifade etmeye çalıştım. Yeni dönemde biz okulları kapatmak istemiyoruz.
Çünkü artık elimizde aşı var. En fazla sınıf bu anlamda kapatılabilir ama onu da mümkün mertebe kapatmaktan yana değiliz. Onun için önümüzdeki süreçte eğitimin aksamadan sürdürülmesinden ve vatandaşlarımızın toplumsal bağışıklık oluşması için aşılanma oranını yükseltmekten yanayız. Bu anlamda aşılanma oranlarında ben demin kısmen söylemeye çalıştım. Giderek önemli bir orana geldiğimizi ama halen toplumsal bağışıklığın oluşmadığını, bunun için de tedbirlere halen devam edilmesi ve aşısını yaptırmayan, şu ana kadar yaptıramayan veya vatandaşlarımızın bir şekilde hızla bu aşılarını yaptırmalarının son derece toplumsal bağışıklık için önemli olduğunu söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum.